Son günlerde özellikle iki gündür e, Dijital Vergi Dairesi tarafından çoğu arkadaşımıza, özellikle kripto para alım ve satımıyla ilgilenen arkadaşlarımıza tebligatlar gelmekte. S M S yoluyla veyahut da uygulama üzerinden veyahut da e-devlet üzerinden. E, burada e, Binance T R gibi, B T C Türk gibi veya Paribu gibi e, borsalardan, hangi borsa olduğu önemli değil ama e, anonim şirket olan borsalardan e, kişilere kira geliri olarak e, ödemelerin gösterildiği ve vergiye tabi tutulduğuna dair e, çok sayıda paylaşım görmekteyiz. E, burada e, genel bir hata olduğu kesin ve bu hatayı gidermek için ne yapmanız gerektiğini göstermeye çalışacağım. E, öncelikle ben e, bilgisayar üzerinden, laptopum üzerinden anlatım yapıyorum. E, gireceğimiz adres dijital nokta gib nokta gov nokta tr'ye giriyoruz. Buraya girdikten sonra buraya e-devlet'te de giriş yapabilirsiniz. E, burada hazır beyan sistemi yazan bir bölüm var. Hazır beyan sistemine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladığınız zaman böyle bir onay isteyecek sizden. Onayla dediğiniz zaman karşınıza şöyle bir sayfa gelecek. Gelir İdaresi Başkanlığı İnternet Vergi Dairesi ve hazır beyan yazacak burada. Buradan işlemlerim sekmesine tıklayacaksınız. Burada da açıklama yapmak istiyorum yazan bir bölüm var. Buraya tıklayacaksınız. Karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Bu sayfada yapmanız gereken, e, genelde sorunlar iki bin yirmi dört yılında, iki bin yirmi dört yılından kaynaklı. Yıl olarak iki bin yirmi dördü seçeceksiniz. Burada da, e, hemen göstereceğim. Kira ödemelerine ilişkin açıklama var. Adıma yapılan kira ödemelerine ilişkin açıklama. Buna tıklayın arkadaşlar. Daha sonra hesabıma gönderilen tutar kira ödemesi değildir. Bu sekmeyi tıklıyorsunuz ve buraya da yaşadığınız durumu yazıyorsunuz. Yani örnek vermek gerekirse, e, burada dilekçeyi şu şekilde yazmanız gerekiyor. E, sıfır yedi tarihi özellikle yazın. iki bin yirmi dört yılında, e, X X X kripto varlık borsası tarafından hesabıma gönderilen örneğin elli bin T L'lik ödeme kira geliri olarak gösterilmiş olup adıma vergilendirme yapılmıştır diyelim. Yapılmıştır.
E, bu ödeme bir kripto, ya bunu geliştirebilirsiniz. Kendiniz daha detaylı yazabilirsiniz. Bir kripto varlık e, ödemesidir diyelim. Yapılan vergileme yanlıştır. Bu yanlışın düzeltilmesini rica ediyorum. Ya biraz hızlı bir e, dilekçe örneği oldu ama daha dediğim gibi daha detaylı yazabilirsiniz. Ve bunu kaydet dediğiniz zaman ilgili vergi dairenize bu düşecektir ve bu hata giderilecektir. Umarım faydalı olmuştur. Umarım e, herkesin kapıldığı endişeyi giderir bir paylaşım olmuştur. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.